Genel Başkan Yardımcımızla, milletvekillerimizle dayanışma gösteren Türkiye İşçi Partisi'nin il başkanıyla, ilçe başkanlarımızla, il yöneticilerimizle, kadın gençlik kolu başkanlarımızla, belediye meclis üyelerimizle, mahalle birim sorumlularımızla, kadınlarla, gençlerle, Esenyurtlularla demokrasi nöbetimizin on yedinci gününde yine Esenyurt Meydanı'nda bir aradayız. on yedi gündür Esenyurt'un dört bir yanında büyük bir mücadele örneği sergileyen yol arkadaşlarıma, dayanışma gösteren tüm kurum kuruluşlara sonsuz ve yürekten teşekkür ediyorum. on yedi gün önce bir şafak operasyonuyla sabahın saat altısında hukuksuz bir biçimde Esenyurt'un seçilmiş belediye başkanı Profesör Doktor Ahmet Özer önce gözaltına alındı, arkasından tutuklandı ve arkasından yerine kayyum atandı. İlk anından itibaren, ilk anından itibaren büyük bir hukuksuzlukla karşı karşıyayız. Ahmet Özer'in evindeki arama esnasında belediyenin kapısı kırılarak makam odasına girişi esnasında avukatların o sürece eşlik etmesine, o aramayı avukatlar tarafından gerçekleştirilmesine izin vermediler. İlk andan itibaren hukuksuz bir süreci başlattılar ve sonrasında ortaya atılan gerçeği yansıtmayan iddialarla belediye başkanımızı tutukladılar ve arkasından gerçekleştirdiğimiz itirazı sonrasında ekleriyle beraber iki yüz sayfaya yakın bir itirazı birkaç saat içerisinde hiç okumadan jet hızıyla reddettiler. on yedi gündür bir hukuksuzlukla karşı karşıyayız. Esenyurt halkı on yedi gündür bir haksızlıkla karşı karşıya. on yedi gün önce burada seçmen iradesine bir darbe vuruldu. Esenyurt'ta seçmen iradesine vurulan bu darbeye karşı ve yine Mardin'de, Batman'da, Halfeti'de seçmen iradesine vurulan darbeye karşı hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Bugün Burada gerçekleşen direnişin ve mücadelenin on yedinci gününde on yedi gün sonra belediye meclis üyelerimiz belediye binasının içerisine o direnişin ve mücadelenin sonrasında girdiler. Bugün belediye meclis üyelerimiz grup toplantı salonunda toplantılarını gerçekleştirdiler. Bundan sonra her gün sabah saat dokuzda belediye meclis üyelerimiz Esenyurt Belediyesi'nin içerisindeki meclis odasında Cumhuriyet Halk Partisi grup odasında görevinin başında olacaklar. Denetleme görevlerini yerine getirecekler. Esenyurt Belediyesi'ndeki kayyumun uygulamalarını bir bir takip edecekler. Esenyurt Belediyesi'nde yapılan uygulamaları denetleyecekler. Ama aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye içerisindeki grup odasında sivil toplum kuruluşlarımızla buluşacaklar. Esenyurtlularla buluşacaklar. Esenyurtlu komşularının sorunlarını dinleyecekler. Onların sorunlarına çözümler üretmeye gayret edecekler. Onların sorunlarını dile getirmeye devam edecekler. Bu yönüyle belediye meclis üyelerimiz görevinin başındadır. on yedi gündür direnerek, belediye kapısı önünde mücadele ederek bugün haklı direnişlerinin sonucunda Esenyurt Belediye binasına giren ve görevlerinin başında olan meclis üyelerimize Esenyurt halkı adına teşekkür ediyorum. Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, on yedi gündür milletvekillerimizle, ilçe başkanlarımızla ve partililerimizle Esenyurt'un mahallelerini, sokaklarını adım adım karış karış dolanıyoruz. Biz sadece burada bir demokrasi nöbeti gerçekleştirmiyoruz. Sadece belediye önünde bir direnişi gerçekleştirmiyoruz günlerdir. Aynı zamanda günün ortasında Esenyurt'un muhtarlarını, derneklerini, sivil toplum kuruluşlarını, esnaflarını ziyaret ediyoruz. on yedi gündür kiminle konuşursak konuşalım Esenyurt'ta Profesör Doktor Ahmet Özer'in yedi aylık çalışmalarına yönelik çok büyük bir memnuniyet var. Esenyurt halkı Ahmet Hoca'nın ismini duyduğunda onun yaptığı çocuk kreşlerinden memnuniyetini, onun yaptığı aşevlerinden memnuniyetini, onun yaptığı yerel hizmetlerden, temizlik hizmetlerinden, festivallerden memnuniyetini dile getiriyor. Ama aynı zamanda mevcut siyasi iktidarın Esenyurt halkının iradesine vurduğu darbeden dolayı da üzüntülerini dile, dile getiriyor Esenyurt halkı. Bugün meclis üyelerimiz belediye binasına girdiler ama biz mücadeleyi bırakmayacağız. Profesör Doktor Esenyurt halkının büyük bir memnuniyetle beklediği Profesör Doktor Ahmet Özer Görevinin başına devam edene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bu bir daha başlangıç. Hep birlikte mücadeleye devam diyoruz. Onların gerçek derdinin ne olduğunu biliyoruz. Onların Profesör Doktor Ahmet Özer'i tutuklarken ve buraya kayyum atarken niyetlerinin ne olduğunu biliyoruz. Bir şeyi hazmedemediler. otuz bir Mart'ta Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi oldu ve dört yüz on iki belediye kazandık. İstanbul'u bir milyonun üzerinde farkla yeniden kazandık. İstanbul'da on dört olan C H P'li belediye sayısını yirmi altıya çıkarttık. Meclis çoğunluğunu sağladık ve engellemeleri meclis çoğunluğuyla gerçekleştirdikleri engellemeleri ortadan kaldırdık. Ama karşımıza başka engellemelerle çıkmaya devam ediyorlar. Ne yaptılar? Cumhuriyet Halk Partili belediyeler insanlara hizmet etmesin diye bir tasarruf tedbirleri genelgesi yayınladılar. Ama şu anda AK Partili belediyeler o tasarruf tedbirleri genelgesine uymuyor. Ne yaptılar? yirmi yıl boyunca yönettikleri belediyelerde vergi sigorta borçlarını biriktirdiler. Şimdi her ay İller Bankası'ndan gelen gelirlerle Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hizmet etmesin diye, Cumhuriyet Halk Partili belediyeler personel maaşlarını ödemekte zorlansın diye İller Bankası'ndan gelen payın çok büyük bir kısmını belediyelerimizde kesiyorlar. Yani kendi yaptıkları vergi borçlarıyla, kendi yaptıkları S G K borçlarıyla bizim önümüzü kesmeye çalışıyorlar. Onu da başaramayınca bütün finansal baskılara rağmen Cumhuriyet Halk Partili belediyeler etkili bir biçimde hizmet ediyor. Onu da başaramayınca şimdi yargı taciziyle Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin itibarına gölge düşürmeye çalışıyorlar. Kültür etkinliklerini, sosyal etkinlikleriyle ilgili şimdi İstanbul'da, Ankara'da, Beykoz'da soruşturmalar başlattılar. Buradan Ankara'ya şunu söylemek istiyorum. Bir kişiye şunu söylemek istiyorum. Yargı taciziyle, araçsal, araçsallaştırdığın yargıyla Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin üzerine gitmeyi bırak. Halkın gerçek gündemini örtmeyi bırak. Halkın gerçek gündemini biz konuşmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partili belediyeler hizmet etmeye devam edecek. Sandıkta kaybettiğini Yargı yoluyla döndürmeye çalışma. Ne yaparsan yap kaybetmeye başladın. iki bin on dokuzda kaybettin, iki bin yirmi dörtte kaybettin. Ne yaparsan yap kaybetmeye devam edeceksin. Ne yaparlarsa yapsınlar kaybetmeye devam edecekler. Biz halkımıza hizmet etmeye devam edeceğiz. Halkımızla birlikte Türkiye'nin demokrasi mücadelesini vermeye devam edeceğiz diyorum. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum.